Arkadaşlar başka isteğiniz var mı? Başka bakmamızı istediğiniz bir Bitcoin haber, Bitcoin analiz, Bitcoin yorumları üzerinde yapmamızı istediğiniz başka bir şey varsa ona geçelim. Şöyle bir yorumlara göz atalım. Bir Matic gelmişti. Matic çok istediniz. Matic analizine bir girelim ufaktan o zaman. Matic Coin'in geleceği, fiyat analizi ve tahminler olarak yayınımıza devam edelim. Şimdi arkadaşlar şunu bir ilk önce derinliğine bakın. 50 50 bakın tam orta. Trading ay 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 canım benim, sen böyleydin değil mi? Ben bunu unutmuştum ya. Ben bu ciciyi unutmuştum ya. Ben bu ciciyi unutmuştum. Ah çen üzümlü kekim. Şimdi arkadaşlar biraz sesimi dinlendirmek için aralarda es veriyorum da. Biliyorsunuz biz yayın yapmaya yeni başladık. Önceden yoktuk ancak Trigger 67 artık ana sayfada her zaman canlı yayınlarda gözükecek, karşınıza çıkacak. Bugün yayınımızın 3. günü. Ay 21 Eylül Perşembe günü 1. Gate.io canlı yayınımıza başladık. Dün ikincisini yaptık. Yarın da dördüncüsünü yapacağız inşallah. Ve pazartesi günü de son 5. yapıp şöyle bir bakacağız. Yayınlar izleniyor mu? Feedbackler nasıl? Geri dönüşler nasıl? Hani eğer güzel bir geri dönüş alabilirsek sizlerden yayınlarımıza devam edeceğiz. Yani baktık çok böyle bir insanlara yararımız şeyimiz yok yani. Bilgilendiremiyoruz. Hani amacımız burada bizim biraz daha bu tür teknolojilere insanların merakını arttırmak. Blockchain olsun, Bitcoin olsun. Baktık çok feedback yoksa da devam etmenin anlamı yok der, devam ederiz. Ancak şu anlık izleyici kitlemiz güzel oturmaya başlıyor. Dün 400 kişiye yakın bir izleyicimiz vardı. Ondan önceki gün ilk gün 250 küsür civarıydı. Bakalım bugün ne olacak? Duruma göre bakacağız. Şimdi arkadaşlar kısa bir reklam arası verdikten sonra şimdi Matic'e geçelim. Şimdi Matic 2022'nin ikinci yarısında aslında en iyi performansını gösteren şeylerden bir tanesiydi. Kriptolardan bir tanesiydi. Şu aralıklarda yani bize çok tatlı kazanımlar elde etti. Çok tatlı kazanımlar verdi şu alanlarda. Ancak 2023'ün ikinci çeyreği itibariyle biliyorsunuz heyecan verici hedeflerin ve anlaşmaların cazibesi kayboldu ve fiyat düşüşleri başladı. Yani şu an baktığınız zaman Matic'te durumlar çok kötü.
Yani Matic Coin'in fiyatı aslında 28 Şubat'ta 1.57 dolardan düşmeye başlıyor. Ve 0.6 dolarlık desteği kaybetti. Bu düşüş eğiliminin devamının ayıları işaret ettiği de belirtiliyor. Ancak bu fiyatın direnç çizgisini aşmak için hazır olduğu ifade ediliyor. Şimdi şöyle TradingView görünümüne gelecek olursak arkadaşlar, azalan direnç çizgisinin hani fiyatı yukarı yönlü belirleyeceği ve eğer boğalar başarılı olursa fiyatın 0.85 dolara doğru iteleneceği belirtiliyor. Ben ne kadar buna çok olumlu pozitif yaklaşmasam da. Ancak tabii ki tersi senaryoda fiyatın 0.35 dolara kadar düşmesi de söz konusu. Yine de boğalar fiyatın azalan bir kamadan çıktığı ve RSI tarafındaki sapmanın direnç bölgesinin aşılacağına ikna edebileceği için mutlu. Onu da söyleyelim. Tabii burada şuna da dikkat etmek gerekir. Özellikle Matic konusunda. Matic hakkında araştırma yapan arkadaşlar. Yani yükselişin gerçekleşmesi için genel piyasa hassasiyetinde iyileşme gerektiği ve 0.53 dolarlık destek seviyesinin geri alınması gerektiği belirtiliyor. Matic Coin'in şu an %50-50 dediğimiz gibi derinlikte long short rate'i. Ancak tabi Matic Coin'in fiyat tahmininin 0.53 dolar seviyesi, 0.53-54 dolar seviyesi olması lazım. Tabi biz sabahtan beri Matic diyoruz ama My Master War token'i anlatıyoruz. Kimse de yorumlarda demiyor abi Matic diyorsun altta My Master'ı anlatıyorsun diye. Sonuç olarak Matic Coin yatırımcıları kripto paranın yüksek volatilite ve dolayısıyla yüksek risk taşıdığının farkında olmalı ve kendi araştırmaları doğrultusunda işlem yapmalıdır diyoruz arkadaşlar. Bizi izleyen 59 kişimiz uyuyormuş. Onu anladık bu arada. Neredeydik? Matic Coin. Bunu bıraktık kenara doğru. Şimdi arkadaşlar Shiba. Gerçi Shiba'ya baktık ama bu